Ergen annesi ve babası olmak ne kadar zor, neden zor, nasıl kolay edilebilir, nasıl sorunlar sorun olmaktan çıkarılabilir, bunlara dair çok güzel bir hoş sohbet yaptık. Şimdi özel sorular nezdinde tavsiyelere geçelim. Ayşe Hanım'ın bir sorusu var, gelmiş. Merhaba Tuğba Hanım, sürekli dinliyoruz demiş. Eşimle birlikte demiş. Ne güzel, karı kocaların izlemesi daha bir keyif verecek bizler için. Çünkü iki kanatla güçleniyor değil mi ailede? Pekala. 12 yaşında oğlum var. Çözemediği bir ders olduğunda, bir soruyu çözemediğinde ağlıyor, yorganın altına gizleniyor. Kendini yalnız kalmak istiyorum diyerek saklıyor. Çok üzülüyorum. Lütfen hocamıza sorar mısınız nasıl bir yol izlemeliyim demiş. 12 yaş.
Hı hı. Hatalara karşı toleransta belki zorluk yaşıyor olabilir. İnsan olmanın da doğası, hepimiz hata yapıyoruz. İnsanın hiçbir zaman performansı tek düze olmuyor. Hiçbir konuda, sadece soru çözme değil. Hani ne yaparsak yapalım. Orada belki o durumda nasıl hissettiği konuşulabilir. Hani yorganın altına gidip ağlıyor. Hani şu an nasıl hissediyorsun? Aklından neler geçiyor? Bu nasıl bir duygu? Bedeninde hani bu duyguyu fark ettiğin bir yer var mı? Ya da şu an bedenin nasıl? Peki şu an sana ne iyi gelir? Biraz daha o gencin o duygudan kaçmak yerine o duyguya yakınlaşmasını, onu anlamaya çalışmak. Çünkü zor duygular genellikle tanımlandığında, fark edildiğinde bizim üzerimizdeki etkisi çok azalıyor. <laughs> Yani bu bir öfke dediğinizde rahatlıyorsunuz. İşte bu bir kaygı dediğinizde, bunu fark ettiğinizde etkisi azalıyor. Ama
Bilinmezliği belirli hale getirmek değil mi?
tabii, tabii. Ha, tam tersi hani daha keyif veren duygularda paylaşınca çoğalıyor. Bir neşe, heyecan diğer süreçte, ama zor duygularda bunu tanımlayıp adlandırmak çok işe yarabiliyor. Ve öyle durumlarda ne yapmak sana iyi gelir bulmaktı. İşte resim yapmak, bir duş almak, işte balkonda gidip bir 3 dakika nefes almak. Neyse, bir şekilde onu rahatlatıcı uygun bir yöntem bulmaya çalışmak. Peki hani sen ne yapmak istiyorsun? Neye önem verdiğin için bu soruyu çözememek seni üzüyor? Hani ya da kızdırıyor. Peki ne olsa, yani matematikte zorlanıyorum ya da işte başka bir şey. Peki ne olsa bu işe yarar? Ne olsa sen anladığım kadarıyla soruları hep doğru yapmak istiyorsun. Ama bu her zaman mümkün değil. Hani bazen doğru yaparız, bazen yanlış yaparız. Bunun anlamlandırdığı bir şey de olabilir mesela. Yanlış yapıyorsam hani hatalı bir biliş de olabilir, başarısızım demektir. Hayır, yani yanlış yapmak başarısız olmak anlamına gelmeyebilir. Hani şu an sadece o soruyu yapamadın. Olayı olay olarak görmesi konusunda, ama yine zorlanıyorlarsa ve eşlik eden başka zorlukları da varsa çocuğun kendi bireyinde. Çünkü mükemmeliyetçilik hani her zaman zorlandığımız özelliklerden biri. Bunu tabii ki yani yaşamda da çok zorlanıyoruz.
Terapide de zorlanıyoruz bizler.
Bunu kırabilmek çok kıymetli. Hani mükemmellik aslında mümkün olanın <laughs> düşmanı aslında.